Herkese merhaba. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz şişe kılıfı yapımını anlatacağım. Gayet güzel bir model hazırlamış oldum. Bu şekilde file kısmı var. Tabanını bu şekilde yaptım. Sağlam bir yapıda ve askısını da bu şekilde örmüş oldum. E, ipimden bahsetmek istiyorum. Koton makrome ip kullandım. E, bir yumaktan birçok e, bu şekilde kılıf çıkartabilirsiniz. Ve ipime uygun da üç buçuk numara tığ kullanıyorum. E, yapımı kolay dediğim gibi. İsterseniz süsleyebilirsiniz buraları. Bu şekilde sade de kullanabilirsiniz. Evet, şimdi yapımına geçelim. İlk olarak sihirli halka ile başlıyorum. Sihirli halkamı yapıyorum. İçerisine üç tane zincir çekiyorum. Tığımın üstüne ipimi alıyorum. Sihirli halkamın içerisine batıyorum. Burada toplam on bir tane sihirli halkanın içerisinde iki de trabzan yapmış olacağız. Ee, başta çekmiş olduğum o üç zincir de trabzan olarak sayılıyor. Yani toplamda on iki tane ikili trabzanımız olacak. Evet, on iki tane ikili trabzanımı tamamladıktan sonra şu kısa kalan ipimi iyice çekiyorum. Burada boşluk kalmasın diye sıkıştırıyorum. Başta çekmiş olduğum zincirin tepesine batıyorum. Ve burada ipimi alıyorum. Aldığım ipi diğer ipimden çıkartıyorum. üç zincir çekiyorum. Bir üst sıraya çıkmış oluyoruz. Burada bütün trabzanların tepelerine iki kere batacağız. Çift batacağız. Şimdi üç zincirimi yaptığım noktaya bir tane daha trabzan yapmış oldum. Bir sonraki trabzan tepesine bir battım, iki battım. Evet, bu şekilde bütün trabzanlarımızı iki iki batacağız. Çift batmış oluyoruz. Sıra sonuna kadar devam edelim.
Evet, sıra sonuna kadar da geldim. Yine başta çekmiş olduğum zincirin tepesine batıyorum. üç zincir çekiyorum. Bir üst sıraya çıkmış oluyorum. Burada da e, artık üçüncü sıramızdayız. Burada da bir tek bir çift yapacağız. Şimdi tekimizi yapmış olduk. Bir sonraki ilmeğin tepesine, ikili trabzan tepesine çift battım. Bu şekilde. Şimdi bir sonraki trabzan tepesine tek, bir sonraki trabzan tepesine çift. Bu şekilde bir tek bir çift, bir tek bir çift olacak şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Ee, bu şekilde üçüncü sırayı tamamlayalım. Ee, dördüncü sıramız artık son sıramız olacak. Ee, dördüncü sıramızda ise iki tek bir çift yapacağız. Yani şöyle onu bu sırada bir göstereyim. Bir tek, iki tek, bir sonrakine çift batacağız. Dördüncü sıramızda bu şekilde yapıp tamamlayalım. Daha sonrasında modelimizi kuracağız artık. Taban kısmını gösterdiğim şekilde tamamladım. Şimdi artık e, kılıfımızın üst modeline geçiyoruz. Burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. İlk başlarda hep beş çekeceğiz. Daha sonrasında tığımın üstüne ipimi aldım. bir, iki trabzan tepesi atlıyorum. bir atladım, iki atladım ve üçüncünün tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. iki trabzan atlıyorum. Üçüncünün tepesine batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki zincir, iki trabzan atla, üçüncüye bat ve bir tane ikili trabzan yapın. Şimdi bir de yavaş gösterelim. bir, iki zincir aralarda tığımın üstüne ipimi aldım. iki tane ikili trabzan tepesi atlıyorum. Üçüncünün tepesine batıyorum. İkisini bir çıktım. İkisini bir çıktım. Bu şekilde file kısmını örmüş olacağız. İstediğimiz boya gelene kadar bu şekilde örmüş olacağız. Şimdi ben sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. iki tane zincir çekiyorum aralarda. Tığımın üstüne ipimi aldım. iki trabzan atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Bir tane ikili trabzan, iki zincir, iki atla, üçüncüye bat, bir trabzan, iki zincir. Bu şekilde zaten kıvrılmaya başladı. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim.
Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Yine iki zincirimi çekiyorum. Başta çekmiş olduğum beş tane zincir vardı. Bunun üçüncüsüne batmamız gerekiyor. Şöyle sayalım. bir, iki, üç. Üçüncüsünün tepesine batıyorum. İpimi alıyorum, kaydırıyorum bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine başlarda bu şekilde, aralarda iki zincir. Şimdi tığımın üstüne ipimi aldım. Burada artık oluşturduğumuz trabzan tepelerine batacağız. Şimdi trabzanımın tepesine battım. Bir trabzan yaptım. Bu şekilde. iki zincir. Bir sonraki trabzan tepesine bir trabzan, iki zincir. Bir sonraki trabzan tepesine bir tane trabzan yaptım. iki zincir. Bu şekilde e, istediğimiz uzunluğa gelene kadar örelim. Ben e, tabii ki de öreceğim şişenin boyutuna göre devam edeceğim. Siz de e, örmek istediğiniz şişenin boyutuna göre bu şekilde uzun örebilirsiniz ya da kısa da örebilirsiniz. Şimdi aralarda iki zincir, dediğim gibi başlarda da beş tane zincir çekiyoruz. Bu şekilde devam edelim istediğimiz uzunluğa gelene kadar. Evet, şimdi gösterdiğim şekilde modelimi istediğim uzunluğa gelene kadar ördüm, tamamladım. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Ben oğlumun e, suluğu için kullanacağım. Bu şekilde bunu ölçü baz alıyorum. Bunu da kullanacağım için e, on sıra ördüm. Benim için yeterli oldu on sıra. Şimdi buraya bir e, trabzan yapacağım. Onun boyunu da hesap ederek istediğim uzunluğa gelmiş olacak buraya kadar. Siz de böyle kullanacağınız şişenin, suluğun ölçüsünü alabilirsiniz. Şimdi bende böyle bir cam şişe var. Bundan da ölçü göstermek istiyorum. Bunda kullanacak olsaydım şuraya kadar örmem, örmem, örmem lazımdı. Ee, bu şekilde yani siz de kullanacağınız şişeye ölçü alarak, baz alarak yapabilirsiniz. Şimdi burada e, dediğim gibi on sıra ördüm ben şişemin boyuna göre. Siz de istediğiniz uzunluğa geldikten sonra burada artık trabzan yapacağız. Bunu da bu şekilde yapıyorum. Burada artık son bağlantı yerime geldim. Şu boşluğuma bir tane ip kaydırıyorum.
Bir tane ip kaydırdıktan sonra bir, iki, üç zincir tığımın üstüne ipimi aldım. Şimdi şuradaki boşluklara batıyoruz artık. Kafes dediğim boşluklara. Bir tane ikili trabzan yaptım. Zincirimle birlikte iki tane oluyor. Şimdi şu trabzan tepelerini artık atlıyorum. Şu boşluğa geçiyorum. Tığımın üstüne ipimi aldım. Bir sonraki boşluğa iki tane ikili trabzan. Bu şekilde. Trabzanımı atlıyorum. Boşluğuma batıyorum. bir, iki trabzan. Bir sonraki boşluğa bir, iki trabzan. Bu şekilde boşluklara kafeslerimizi batarak dolduracağız sıra sonuna kadar. Şimdi sıra sonuna kadar devam ettim. Trabzanlarımı yaptım. Burada başta çekmiş olduğum üç zincirin tepesine batıyorum. İpimi kaydırıyorum. Şimdi buranın ağız kısmının ben sıkı durmasını istiyorum. Şöyle yine şişeme suluğu koyalım. Yine bir bakalım ölçü. Bu şekilde gayet iyi oldu. Şuradan askılarımı yapacağım. Ee, bir sıra e, sık iğne yapabilirsiniz. Burada bitirmeden önce bir sıra sık iğne yapacağım ben. Onu da bu şekilde bütün trabzanların tepesine batıyorum. Bu şekilde battım, ipimi aldım, çıktım. Tığımın üstüne ipi almadan batıyorum burada. Sık iğne bu şekilde oluyor. Trabzan tepesine battım, ipimi aldım, çıktım. Bakın toparlanmaya başladı. Burada daha geniş duruyor. Burada daha güzel duruyor, sıkı duruyor. Bu şekilde bütün trabzanların tepelerine batıyorum birer kere. İpimi alıyorum. Ve trabzanlarımın üstüne sık iğne yapmış oluyoruz. Daha sonra askı kısmına geçeceğiz. Evet, son sık iğneme geldim. Başlangıç noktasındaki sık iğne tepesine battım. İpimi aldım. İpimi kaydırdım. Şimdi sık iğnelerimizi de tamamlamış olduk. Askı kısmına geçeceğim. Geçmeden önce yine bir ölçü gösteriyorum.
Bir soluğumuza giydirelim. Bu şekilde. Ee, dediğim gibi boyu buradayken bir tık daha uzamış oldu. Bunu da hesap ederek e, boyu da böyle hesaplayabilirsiniz. Şimdi askı kısmına geçeceğiz. Askı kısmını da şu şekilde yapacağım. Yine bağlantı noktasının olduğu noktadayım. bir, iki, üç zincir çektim. Sık iğne yaptığımız şu noktalara bir tane de bir sonraki noktaya battım. Bir tane ikili trabzan, tığımın üstüne ip aldım. Yine bu sık iğne tepesine battım. Bir tane daha ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir. Bu e, askının, şunu da söyleyeyim. Askının kalınlığını, inceliğini yine kendiniz ayarlayabilirsiniz. üç tane trabzan boyu benim için yeterli. Sağlam oluyor. O yüzden ben üç tane trabzan yaparak devam edeceğim. dört de yapabilirsiniz, beş de yapabilirsiniz. E, dört veya beş yapacak olursanız eğer buradan da trabzan almanızı tavsiye ederim. En azından şu bağlantı noktası iki eşit durur. Şimdi üç tane zincirimi çektim. Örgümü çeviriyorum. Tığımın üstüne ip alıyorum. Ortadaki bu zincirin dibindeki trabzana batmıyorum. Şu ortadaki ikinci trabzanın tepesine battım. Bir tane trabzan yaptım. Şimdi üç tane zincir olan noktaya gelmiş oldum. Onun da tepesine batıyoruz. Bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. üç zincir dönüyorum. Trabzan nokta tepesine batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Tığımın üstüne ipi alıyorum. Ee, yine zincir tepesine gelmiş oldum. Onun da tepesine bir tane trabzan yapıyorum. üç zincir çekip bir üst sıraya çıkıp örgümü döndürüyorum. Yine ortadaki trabzanın tepesine bat-, batıyorum. Bir trabzan, yine zincirin tepesine bir trabzan. Bu şekilde sayımızı eksiltmeden, arttırmadan devam edelim. üç ile başladım. üç trabzan olarak devam edeceğim. İstediğim uzunluğa geldikten sonra da buradan karşı tarafından sabitleyeceğim. Şimdi istediğim uzunluğa gelene kadar, e, askı kısmımı tamamlayacağım. E, gösterdiğim şekilde askı kısmını da tamamladım. Toplamda istediğim uzunluk, e, yüz yirmi sekiz santim benim için ideal oldu. Son ipimi de ilmekten çıkarttım. Bu şekilde etamin iğnesiyle E, sabitleyeceğim askısını. Şimdi şu şekilde burayı düzlememiz gerekiyor. Düzgün durabilmesi için. Tam karşısına denk gelecek şekilde ayarlayalım burayı. üç tane ilmekle sabitlemiş olacağız. Bu şekilde e, trabzan tepelerine batarak sabitliyorum. Evet, askı kısmımın sağlam olduğundan emin olduktan sonra şimdi burada bir tane düğüm atacağım. Şişe ağırlık yapacağı için buranın sağlam olması gerekiyor. Bir tane düğüm attım. Bu şekilde aralardan geçiyorum. Tekrar herhangi bir noktadan geçiyorum. Yine düğüm atacağım burada da. Bu şekilde sabitleyeceğiz. Evet, daha sonrasında burayı keser. Yine sabitlerim. Evet, e, kılıfımız bu şekilde oldu. Yine en son şöyle bir sulu içine yerleştirip göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Tam parkta kullanmalık, e, bir kılıf oldu. Benim için kullanışlı. Yapımı da kolay, anlattığım gibi. E, şu şekilde de süsleyebiliriz. Böyle minik pomponlarla bu şekilde süsleyebiliriz. Sade hali de güzel. Evet, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin.